Arkadaşlar merhaba. Bugünkü deneyimizin adı asit baz tepkimeleri. Asit baz tepkimelerinde ayraçları da görsel olarak izleyeceğiz. Bunun için sodyum hidroksit çözeltimizi hazırladık ve musluklu büretimize sodyum hidroksit çözeltisini koyduk. Derişim çok önemli değil belki ama biz 0,1 molar olmasına çalıştık, dikkat ettik. Hazırladık, koyduk ve diğer kabımıza da asit çözeltisi hazırladık. Bu da derişik hidroklorik asit çözeltisi. Hidroklorik asit çözeltisine bir ayraç damlatıyoruz. Ayracımızın adı fenolftalein çözeltisi. Fenolftalein çözeltisinin özelliği şu: asitte renk vermiyor, bazdaysa menekşemsi bir renk veriyor ve o renk değişimini gözlemlemeye çalışacağız. Burada neye dikkat edelim derseniz, asit çözeltisinin az olması önemlidir. Yani biz bu çözeltiyi titre etmeye kalkarsak belki de musluklu büretteki bazın tamamını kullanmamız gerekecek. O yüzden size tavsiyemiz özellikle asit çözeltisini az miktarda kullanalım. Yarısını alalım. Renk değişimini gözlemlemek için zaten bu kadarı yeterli olacaktır. Üzerine birkaç damla ayıracımızı, fenolftaleinimizi damlatalım. Miktarı önemli mi? Hayır değil. Renk değişimini her şekilde gözlemleyebileceğiz. Şimdi musluklu büretimizden asitimin üzerine bazımızı eklemeye başladık. Renk değişimi gerçekleştiği an artık çözeltimizin karakteri asitten baza doğru dönmüştür diyeceğiz.
Bilemedik.
Bazımız az kaldı. Hazırladığımız baz çözeltisi diyelim yetersiz kaldı. Biz yedek baz çözeltimiz var. Yedek baz çözeltimiz.
Ben de hazırlayayım diyecektim.
Yok hocam. Her ihtimale karşı Eklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Renk değişimini hiç fark edebildik mi? Şimdi bundan sonrasında yavaş bir adım yapalım. Dönüm noktası dedi. Evet. Rengi fark ediyorsunuz değil mi? Kayboluyor. Öyle bir an gelecek ki artık oluşan bu menekşe renk. Evet. Şu anda evet. Dönüm noktasına ne kadar yaklaştığımızı görüyorsunuz. Evet, dönüm noktasındayız. Dönüm noktasındayız. Ve ne kadar çalkalasak renk menekşeye dönmüş durumda. Hocam bu rengi tekrar eski haline getirmemiz mümkün mü? Tabii ki bu sorunun cevabı evet. Buna ne eklememiz gerekiyor? Asit eklememiz gerekiyor. Tekrar asit eklersek eski haline getirmemiz mümkündür. Buyurun. Kayboluyor, kayboluyor ve kayboldu. Tam dönüm noktasına yaklaştığı için biraz asit eklemekle, biraz baz ekleyerek dönüşümü gözlemlemeniz mümkündür. Evet, artık renk kaybolmuyor. Menekşeye döndüğü için. Bu